Hiçbir müşteriyle kavga ettin mi? Neden kaldırımlardan gidip insanların hayatını tehlikeye atıyorsunuz? Hiç tuhaf bir şey teklif eden müşterin oldu mu? Soramazsın'ın yeni bölümünde Ufuk Mahmat'la birlikteyiz. Ufuk bir motokurye. Hoş geldin Ufuk.
Hoş buldum. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Biraz kendinden bahseder misin?
Yaklaşık 12-13 yıldır motor kuryelik yapıyorum. Yemek sektöründe daha önceden gazete dağıtım işinde çalışmıştım. İlk başladığım zamanlarda tüp dağıtıyordum. Doğu bölgelerinde izleyen arkadaşlar bilir, orada tüp dağıtımını yine kuryeler yapar. Yani kuryeliğin tarihi biraz eski diyebiliriz.
Neden motokurye olmaya karar verdin?
Aslında bu çocukluğuma dayanıyor. Küçüklüğümden beri böyle motora veya bisiklete, o tarz şeylere bir merakım vardı. Yani doğduğum yerde bırakın bisikletle gitmeyi, orada çöplerimizi bile belediyenin eşekleriyle falan alıyorlardı. Affedersiniz, yani böyle bir ortamda, böyle bir ilçede doğdum. Ben bu işe, yani bisiklete böyle bir merak saldım. İlk defa görmüştüm. İlk defa bisikletle 8 yaşında tanıştım. Orada çok hoşuma gitmişti o. Oradan bir merak saldı bana <laughs> ve yapıştı. Şimdi de o mesleği yapıyorum.
Neden kaldırımlardan gidip insanların hayatını tehlikeye atıyorsunuz?
Ya aslında biz kaldırımlarda gitmek için kendimizi böyle zorlamıyoruz. Ama bazen trafiğin yoğunluğundan, siparişlerin gecikmemesi, müşterilere onu bir şekilde hızlı götürmek için böyle bir yol seçebiliyoruz. Yani yapmıyoruz değil. Bunu herkes biliyor zaten, motor kuryelerle alakalı da çok şikayet var. Ben de yapıyorum. Yani zaman zaman oluyor. Genellikle bunu yemek sektöründe çalışan kuryeler yapıyor. Diğer mesela kuryelerin de tabii birden çok çeşitleri olduğu için kargoda çalışanlar var, organ taşıyanlar var, evrak taşıyanlar var. Bunlarda da benzer durumlar olabiliyor işin yoğunluğuna bağlı olarak.
Zamanında teslim edilemeyen siparişler maaşından mı kesiliyor?
Hayır, maaşımdan kesilmiyor ama tabii belli bir teslimat süresi var. Mesela benim çalıştığım firmada 45 dakika teslimat süresi var. Bazen bunu aşabiliyoruz. Şubedeki yoğunluk, kuryelerin işe gelip gelmeme durumu, raporlu olan arkadaşlarımız oluyor. Bundan dolayı gecikme oluyor. Tabii ki bundan dolayı da maaşta bir kesinti olmuyor.
Günde kaç saat çalışıyorsun?
Günde 10 saat çalışıyorum. Normal bizim çalıştığımız firmada bu şekilde 10 saat çalışıyoruz motor üstünde.
10 saat aralıksız motor üstünde olmak tehlikeli değil mi?
Tehlikeli. Neden tehlikeli? Çünkü belli bir zaman sonra dikkatin dağılıyor. İşin stresi var. Yani yetiştirmek, yani sonuçta yemek taşıdığımız için onu müşteriye sıcak götürmemizden dolayı bir stres var. Birden fazla paket alıyoruz. Onun stresi var. Yetiştirme. Yani hep bir kaygı, bizim işimizin gereği bu.
Yaşadığın en stresli olay neydi?
Birden çok stresli olay var. İlginç olanını anlatayım. Bir gün bizim çalıştığım firmanın yakınında bir otel var. Oradan bir yemek siparişi geldi. Ben o yemek siparişini götürdüm. Geldim, aynı yere tekrar sipariş verdi. Ben tekrar aynı kişi mi diye düşündüm. Ama yan odaymış. Ben otele gittim. Tam odanın önüne geldiğim zaman odanın içinden çok acayip sesler geliyordu. Böyle müstehcen sesler geliyordu. Bundan dolayı ben böyle biraz tedirgin oldum. Kapıyı bayağı bir çaldım. Ondan sonra içeriden tabii bir tepki yok. Yaklaşık 5 dakika boyunca kapıyı çaldım. Ama yemeği geri götürmek de pek işime gelmedi. Çünkü büyük paket siparişi vermişti. Firmaya bir külfiyeti olmasın diye. Çünkü götürdüğümüz ürünler tekrar yeni müşterilere götürülmüyor. Çöp oluyor. Bundan dolayı ben de götürmek istemedim. Bekledim. Çalmaya devam edince içeriden yaşlı bir amca çıktı. 65 yaşlarında. Yani affedersiniz böyle <laughs> anadan üryan çıktı. Çok kötü böyle. Ben de abi bu ne hal dedim ya. O da ya yeğenim dedi çok sabırsızsın dedi. Beklemiyor musun dedi. 5 dakikadır kapıyı kıracaksın dedi. Ben de abi dedim yani madem dedim yani bir işim vardı yemeği daha sonra söyleseydin dedim. Tabii o da <laughs> onu söyleyince biraz kızdı. Normalde bahşiş vermesi gerekiyor o heyecanla ama bahşiş de vermedi. Ben siparişimi verip tekrardan geri döndüm. Bu bayağı beni etkilemişti. Çünkü bayağıdır bu işi yapıyorum. Hiç böylesine denk gelmedim.
Bahşişlerden iyi para kazanıyor musun?
Oluyor evet. Yani oluyor derken yani günümüz parasıyla bazen 10-15 lira falan bahşiş oluyor. Tabii ki bizim maaşlar göz önünde bulundurduğu zaman bahşiş de bizim için bir yan gelir oluyor. Onu da evde kumbarada biriktiriyoruz. Evet, ihtiyaçlar için kullanabiliyoruz.
Asgari ücret mi kazanıyorsun?
Asgari ücretin çok az üstünde alıyoruz. Yani yaptığımız işin şeyine göre, yani yaptığımız işin zorluğuna göre aldığımız paranın da çok tatmin edici olduğunu düşünmüyorum.
Siparişin ücretini ödemeyenler oluyor mu?
Ödemeyenler olmuyor. Genellikle zaten siparişi veren kişinin parası olmuş oluyor. Ama bazen para üstü çıkmadığı zaman 1-2 lira bizden gitmiş oluyor.
Kuryelik yapmaktan utanıyor musun?
Hayır, utanmıyorum. Tam tersine seviyorum. Yani mesleğimi bazen çok seviyorum, bazen sevmiyorum. Özellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında bu meslek çok güzel ama kış ve yaz ayları eziyet.
En zor yanı ne bu mesleğin?
Aslında ben kuryeleri neye benzetiyorum? Bir çatı kiremitine benzetiyorum. Doğanın vermiş olduğu bütün tepkilerin hepsini biz üzerimize çekebiliyoruz. Yağmur yağdığında ıslanıyoruz. Güneş açtığı zaman kararıyoruz. Yani dört mevsimi aynı anda yaşayan bir ağaç gibiyiz biz.
Hiç tuhaf bir şey teklif eden müşterin oldu mu?
Bana olmadı. Tipim bu iş için müsait değil. Yakışıklı arkadaşlardan yani başka firmalarda yapanlara olmuş. Hani kuryelerde devamlı biz iletişim halinde olduğumuz için. Bir tane mesela arkadaş yine yemek sektöründe bir arkadaş başka bir firmada gittiği zaman kız evde çok yalnız olduğumu, yemeği beraber yiyip arkasından beraber o gece takılabileceğimizi falan söylemiş. Tabii bunu söyleyen müşteri de yine kendi emsali genç. Normal zaten bu siparişleri verenler genellikle aile olduğu için böyle bir teklifler ben yani yaptığım bu işi yaptım 4 yıldır yaklaşık yapıyorum.
Bununla alakalı hiç bana denk gelmedi. Bizim arkadaşlardan da olmamış ama böyle daha çok gençlerin çalıştığı firmalarda kendi yaşıtlarında böyle teklifler olmuş.
Kuryeler sinirlendiklerinde apartman asansörlerini mi bozuyor?
Hayır, bozmuyoruz çünkü devamlı kullandığımız şeyler, yani sinirlendiğimiz zaman verdiğimiz tepkiler daha farklı oluyor. En azından hani siparişi götürdükten sonra 5 dakika bir yerde durup sigara içen sigara içiyor veya bir çay bahçesinde veya çay ocağında oturup 5-10 dakika kaytarıyor. Tepkilerini bu şekilde belli ediyorlar. Çünkü bindiğimiz dalı kesmemiz mümkün değil. O asansörleri çünkü devamlı kullanıyoruz.
Hiç teslimat yaptığın biri tarafından şiddete veya tacize maruz kaldın mı?
Ya erkek olarak cinsel bir taciz olmadı ama sözle taciz oluyor. Siparişi geç gittiği zaman insanlar sinirleniyor. Zaten siparişi veren insanlar aç insanlar. Yani acıktığı için insanların da çok fazla bu konuda sabrı olmuyor. Bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı, yoğunluktan dolayı veya işte trafiğin yoğunluğundan dolayı geç kaldığımız zaman insanların bize vermiş olduğu tepkiler var. Yani bu sözlü tepkiler bazen onur kırıcı şekilde de olabiliyor. Şu son dönemlerde de insanların ne kadar insanların yaşantısında ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu görmeleri gerekiyor. Çünkü karda kışta insanlara bu yemeği, işte bu hizmeti götürmek için mücadele ediyoruz. İşimiz bu ama yani bu zorluklarla biz karşı karşıyayız. Daha çok hoşgörülü müşterilerin bize karşı olmaları gerektiği kanaatindeyim.
Teslimat sırasında aldığın en absürt tepki neydi?
Geç kaldım mesela bir pakette adam bayağı acıkmış olacak ki getirdiğim pakete sokayım, yapacağınız işe sokayım, motorun lastiğine sokayım tarzında küfür edenler dahi oluyor bazen.
Sen nasıl tepki veriyorsun?
Ya hoşgörülü olmaya çalışıyoruz. Sonuçta müşteri olduğu için veya ben rızkımı o işten kazandığım için daha biz ılımlı olmak zorundayız. Müşteri her zaman haklıdır tarzında olduğu için değil, karşıdaki de bir insan olarak haklı olarak bir tepki veriyor. Yani gecikmiş veya yemeğini bekliyor. Sonuçta ben de o müşteri olabilirim. Ben bir kuryeyim ama aynı zamanda ben de evime sipariş verebiliyorum. Ya ben onları anlıyorum aslında. Empati yapabiliyorum çünkü ben o işi yapıyorum. Sineye çekiyoruz yani. Yapacağımız bu. Başka elimizden bir şey gelmiyor. Hoşgörülü olmaya çalışıyoruz. Diyalog kurmamaya çalışıyoruz bu tarz insanlarla. Çünkü uzadıkça uzuyor ve kırıcı bir noktalara gidiyor. Sinirden söyledim deyip özür dileyen müşterilerimiz de oluyor.
Hiçbir müşteriyle kavga ettin mi?
Kavga etmedim. Yapım bu işe müsait değil. Zaten ben yapı olarak biraz yumuşak huylu bir insanım. Ama tabii kavga eden kurye arkadaşlarımız olmuştu.
Karantinada daha mı çok çalışıyor kuryeler?
Bizim aslında tam tersi 10 saatten 8,5 saate düşürdüler. Restoran bölümü kapalı olduğu için işlerinde zaten hani böyle ekonomik olarak ülkenin durumu belli olduğu için çalışma saatlerimizi 1,5 saat düşürdüler. Aslında 10 saatte attığım paketi şu an 8,5 saatte atıyorum paket sayısını. Sadece 1,5 saat mesaim kesiliyor.
Günde kaç paket teslim ediyorsun?
Ya bu değişiyor günün yoğunluğuna göre veya kuryelerin şeyine göre ama 25 ile 35 arası, yani en fazla attığımız paket sayısı 40.
Hiç kaza geçirdin mi?
Evet, yaşadım. Böyle bir olay var. Birkaç tane olay var. Bir tanesini anlatayım. Bir bayan sürücü tarafından oldu. Yine gazete dağıtırken önümde bir bayan gidiyordu böyle araçla. Ama çok yavaş gidiyor, böyle normal seyrinden daha düşük gidiyordu. Ben sarhoş zannettim çünkü araç bir sağa bir sola gidiyor. Sollamaya çıktım. Sollamaya çıkınca da kadın sinyali vermeden sol tarafa kırdı. Kırınca benim motor dengesini kaybetti. Ben sol tarafıma kaburgalarımın üzerine düştüm. O düşmenin etkisiyle kaburgalarım esnedi. Nefesim gitti. Yani artık nefes alamadım. Yerde kıvranıyorum. Yani artık gözümün önüne her şey geldi. Eşim, çocuklarım, annem, babam. Ondan sonra tabii kadın arabadan indi geldi bana yardım etmeye çalışıyor. Ben nefes almak için kendimi rahatlatmaya çalışırken bir de kadınla uğraşıyorum. Yapıştı bana, oğlum bir şeyin var mı diye. Ben nefes alamıyorum. Bir hamleyle böyle doğrulmaya çalıştım. Nefes geldi. Kurtardık. Kadın da ehliyeti aldığının ilk günüymüş. Beni hastaneye götürdüğü zaman söyledi. Kadın dedi ki ben dedi araba kullanamıyorum. Sen gel dedi kullan. Ablacığım dedim, insan öldürmeyi biliyorsun dedim. Yani arabayı mı kullanamıyorsun? Oradan bir tane tanıdık bir akrabası çıktı kadının. Bizi hastaneye götürdü. Kadın artık bir daha da araba kullanmayacağım diye ehliyetini de gözümün önünde kırmıştı. Bu olayı da hiç unutamıyorum.
Virüse karşı ne gibi önlemler alındı?
İş yerinde zaten maske takıyoruz. Dışarıda da maske takıyoruz. Eldivenlerimiz var. Bir de motorda devamlı dezenfektan ve kolonya bulunduruyoruz. Tabii bu bizi ne kadar koruyor ben ondan da bir çok fazla emin değilim. Ben çocuğum var zaten, evliyim ben. Eve geldiğim zaman da zaten bu konuyla alakalı da tedirgin oluyoruz. Yani aldığımız önlemler yeterli geliyor mu bilmiyorum. Çünkü çok insanla iletişim halindeyiz, etkileşim halindeyiz.
Korona olan çalışma arkadaşın oldu mu?
Çevremde olmadı ama normal arkadaşlarımızdan duyduğum olan arkadaşlarımız var yaşadığım ilçede. Birkaç tane arkadaşım da ama kurye değil tabii bunlar. Normal dışarıdan görüştüğümüz arkadaşlardan duymuştum.
Bu dönemde mesleğini yapmamayı düşündün mü?
Düşündüm ama yapacak başka bir şeyim olmadığı için mecburen devam ediyorum. Sonuçta birileri bu işi yapacak. Benim de yani çalışmam gerekiyor. Bakmakla sorumlu olduğum ailem var. Çalışmak zorundayım.
Karantinada teslimat yaparken insanlar virüslü muamelesi yapıyor mu?
Yapıyorlar, o konuda zaten çok muzdaribiz. Mesela şöyle bir şey yapıyorlar. Müşteri siparişini veriyor. Zile basıyoruz. Kapıyı açarken tabağın içine parayı koyup kapıyı kapatıp oraya bırak parayı al git diyenler var. Kredi kartını tabağa koyup kartın şifresi bu, çek, ürünü oraya bırak, sonra kartı oraya bırak diyenler oluyor. Yaşlı insanlara siparişe götürüyoruz. Biz tedirgin oluyoruz. Yani şöyle bir şey. Hani bir test yapmadım veya bir belirtim yok ama virüs taşıyıp taşımadığımı ben de bilmiyorum. Şimdi sonuçta taşıyıcı mıyız veya gittiğimiz yerlerden bir şey kapıyor muyuz? Bununla ilgili emin değilim.
Şu an hayatını normalde olduğundan daha fazla tehlikeye attığını hissediyor musun?
Evet, hissediyorum. Yani bu virüs sebebiyle yani bana bir hastalık bulaşırsa bundan nasıl başa çıkabilirim veya ailemi nasıl bu işten koruyabilirim? Bununla alakalı bir fikrim yok.
Peki şu dönemde tehlikeli bir işi yapıp hayatını tehlikeye atmayı mı tercih ederdin yoksa işten çıkarılmayı mı?
Ya işten çıkarılmayı tercih ederdim aslında. Tabii sağlık her şeyden önce gelir. Ama bunun için yani bahane sunamıyorsunuz. Sonuçta aynı işletmede 4-5 yıldır çalışıyorsunuz. Yani iş yerimle alakalı bir sıkıntım yok. Kendimle alakalı bir sıkıntım yok. Yani işimi de aslında seviyorum. Ama mecbur olduğum için çalışıyorum. Ama tabii ki bu dönemde evde kalmayı tercih ederdim.
Trafik canavarı mısın?
Biz işimizi yapıyoruz aslında. Trafiğin yoğun olduğu saatlerde tabii ki agresif hareketlerimiz oluyor. Trafiği tehlikeye atacak çok fazla hareket yapmıyoruz. Yapan arkadaşlarımız var. Bununla ilgili mesela bir şey söylemek istiyorum. Firmalar da eğer bu firma yetkilileri de beni eğer bu kanaldan izliyorsa teslimat süreleri 30 dakikada işte teslimat olacak, olmazsa işte ücretsiz vereceğiz deyip de kuryelerin hayatlarını tehlikeye atmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü insan hayatından daha değerli bir şey yok. Böyle olunca kurye arkadaşlar tabii ki makas atmak zorunda kalıyor. Hani motorcu tabiriyle hızlı gitmek zorunda kalıyor. Önüne çıkan bir çocuk veya işte bir yaşlı onları hiçe sayıp böyle aralardan geçmeye çalışıyorlar. Altında yatan sebep işverenlerin çok kısa bir süre içerisinde o paketi müşteriye götürmek, müşteri memnuniyeti tarzında yapıp da kuryelerin hayatını hiçe saymak oluyor. Atıyorum ben ailemi, çocuklarımı gördüğümden daha fazla iş arkadaşlarımla ve motorumla muhatabım. Sadece biz trafik canavarı değiliz. İnsanlar üzerimize sürüyor. Çamur banyosu yaptığımız günler de oluyor. Bununla alakalı da işverenlerin de biraz kuryelerine değer vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Motokuryelikte iyi para var mı?
Çok fazla para yok. Yani şu an Türkiye şartlarında asgari ücretin çok az bir üstünde para alıyoruz. Yani yaptığımız işin riskine göre aldığımız para tatmin edici değil.
Nasıl geçiniyorsun?
Ek iş yaparak, yani kendi işim haricinde yine motorla alakalı hani mesaim bittikten sonra başka bir iş yaparak geçimimi o şekilde sağlıyorum. Tek maaşla geçinmek, zaten eşim şu an çalışmıyor. Tek maaşla geçinmek Türkiye şartlarında çok zor.
Aldığın düşük maaşla nasıl aileni geçindiriyorsun?
Çok fazla yettiğini zaten düşünmüyorum. Para olarak Türkiye şartlarında çok fazla para almıyoruz. Ama işte ek işlerle yetmediği yerde kredi veya kredi kartına yükleniyoruz. Türkiye şartlarında bir işçi nasıl geçiniyorsa biz de o şekilde geçinmeye çalışıyoruz. Daha doğrusu yaşamaya çalışıyoruz. Kuryenin veya bu iş dalında çalışan bir insanın çok fazla tatile gitme veya işte ekstradan ben işte şuradan şuraya gideyim, şöyle bir şey yapayım tarzında bir olayı çok fazla olmuyor.